Değerli meslek mensupları merhaba. Bugün Kalfa'da uzmanına soruyoruz köşemizde konuğumuz Emre Garipağaoğlu. Kendisiyle çok soru gelen, çok da kafa karıştıran, detayları da çok bilinmeyen ihracatta götürü gider uygulaması konusunda bugün bir araya geleceğiz. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Emre Garipağaoğlu. Yaklaşık 14 yıldır bu meslek içerisindeyim. 2012'de mali müşavirlik ruhsatını aldım. Sistem Global bünyesinde de yaklaşık 3 senedir mali müşavirlik departmanında ekip yöneticisi olarak çalışıyorum. Firmalarımıza bu departmanda mali konularda danışmanlık hizmeti veriyoruz. Kısaca böyle açıklayabilirim.
Çok teşekkürler. İhracattaki götürü gider uygulaması ile ilgili bize çok sayıda soru geldi. Onları böyle tek tek size sormak istiyorum bugün. Öncelikle nedir bu ihracatta götürü gider uygulaması?
Vergi matrahının tespitinde indirime konu olan giderlerin belgelenmesi esas aslında. Ancak bu götürü gider uygulamasında bu esasa bir istisna tanımlanmış. Şöyle ki Gelir Vergisi 40. maddesinde götürü gider uygulaması ile ilgili yurt dışından elde edilen kazançlar olmak şartı var burada. Yurt dışından elde edilen kazançlarla ilgili olmak kaydıyla belgeye bağlanamayan giderlerin giderleştirilebileceğini öngören aslında temel olarak bir uygulama, götürü gider uygulaması.
Teşekkürler. Emre Bey, hangi mükellefler götürü gider uygulamasından yararlanabilir?
Aslında 194 seri nolu Gelir Vergisi Kanunu Genel Tebliğinde her türlü ihracatın ve yurt dışı taşımacılık faaliyetiyle ilgili ihracatın bu uygulamadan yararlanacağı söyleniyor. Bunlar çok fazla ihracat türü olduğu için bazılarına örnek vermek gerekirse normal serbest ihracat, işte serbest bölgeye yapılan ihracat, kredili ihracat veya işte sınır veya kıyı ticareti yoluyla yapılan ihracat, bunlara örnek verilebilir. Ama burada esas olan hangi tür ihracatlar aslında götürü gider uygulaması olarak değerlendirilmiyor. Çünkü diğer kısmı daha geniş bir kapsamda. Bu kısmı daha
Belki böyle gidersek daha net anlayabiliriz.
net anlaşılabilir. İhraç kayıtlı satışlar, hizmet ihracatı. Bu hizmet ihracatı aslında her türlü ihracat kapsamına giriyor ama orada farklı bir atıf var tebliğde, onu ayrıca anlatacağım. Bedelsiz ihracat ve diğer hasılat dediğimiz ihracat türleri. İhraç kayıtlı satışlarda aslında mal yurt dışına çıkıyor. Bir ihracat işlemi gerçekleşmiş oluyor ama malı imal eden firma aslında bu malı direkt yurt dışına ihraç etmiyor. Yurt içinde bir aracıya bunu sattığından aslında temel olarak ihracat olarak değerlendirmiyor kanun bunu ve dolayısıyla götürü gider uygulaması kapsamına almıyor. Bunun gibi hizmet ihracatı aslında tebliğde biraz önce de bahsettiğim gibi her türlü ihracat diyor. Aslında hizmet ihracatı da her türlü ihracat kapsamında değerlendirilebilir ama tebliğin içerisinde özellikle ihracata atıfta bulunurken gümrük kanunundaki ihracat hükümlerini, 150 ve 152. maddedeki ihracat hükümlerini, yani yapılan ihracatın bir gümrük belgesine dayanması hükmünü ön plana alıyor. Dolayısıyla hizmette böyle bir gümrük beyannamesi durumu söz konusu olmayacağından bunu da götürü gider olarak değerlendirmiyor. Bedelsiz ihracat var. Firmalar günümüzde çok sıklıkla bedelsiz olarak ihracat yapıyorlar. Kimisi ufak da olsa bedeller koyuyor ama bu aslında fiili bir ihracat sayılmıyor. Göstermelik bir ihracat. Yani burada çünkü bir fiili hasılat söz konusu değil. Dolayısıyla kanun bunu da götürü gider uygulaması içerisinde dahil etmiyor. Gene diğer hasılatlar içerisinde en yaygın olarak kullanılanı örnek verirsek herkesin anlayacağı şekilde transit ticarette keza malın bir yerden bir yere aracısız geçmesini sağladığından transit ticaret de açıkçası götür gider uygulaması kapsamında değerlendirilmiyor.
Peki götürü gider uygulamasından yararlanılması diğer giderlerin indirimine engel mi?
Hayır, Kurumlar Vergisi Kanunu'nda belirtilen diğer giderlerle birlikte götürü gider uygulaması da kullanılabiliyor. Bunun önünde herhangi bir engel bulunmamakta.
Peki dövizin Türkiye'ye getirilmesi şart mı bu konuda?
Götürü gider uygulaması nedeniyle elde edilen dövizli hasılatların yurda getirilme şartı bu uygulamada yok. Bu götürü gider uygulamasına ait bir istisnai durum açıkçası. Ancak Türk parasının kıymetini koruma hakkındaki kanunda ihracat bedellerinin, dövizli ihracat bedellerinin 180 gün içerisinde yurda getirilmesi durumunu da göz ardı etmememiz gerekmekte bu konuda açıkçası.
Peki hesaplamaya esas tarihi ve döviz kurunu nasıl belirliyoruz?
Hesaplamadaki döviz kuru hasılatın defterlere kaydedildiği günden önceki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz kurunun esas alıyor açıkçası. Döviz kuru olarak böyle. Tarih olarak da gümrük beyannamesinin kapandığı tarihi dikkate alıyor. Şimdi işin içine tabii bir de döviz kuru girince burada kur farkı durumu söz konusu oluyor.
Etkiliyor mu kur farkındaki değişiklikler?
Yok. Lehte oluşan kur farkları nedeniyle götürü gider arttırılamayacağı gibi tam tersi durumlarda da, aleyhte oluşan durumlarda da götürü gider uygulamasında herhangi bir azaltma söz konusu olmuyor.
Peki zarar durumunda?
Mükellefler yaptıkları ihracat, yurt dışı taşımacılık faaliyetleri vesaire bu işlerden dolayı zarar edebilirler veya bu işlerle ilgili olmayabilir. Diğer faaliyetleriyle ilgili olarak zarar etmiş olabilirler. Bu zarar edilmesi de götürü gider uygulamasının önünde bir engel teşkil etmiyor açıkçası.
Peki çok gelen soru şey aslında, bir de harcamanın yapılmış olması ve muhasebe kaydı şartı bulunuyor mu götürü gider uygulamasında?
Bu konuda idare ve yargı arasında açıkçası bir görüş ayrılığı mevcut. Normalde idare bu harcamanın yapılmış olmasını, yani tebliğde 194 seri numaralı Gelir Vergisi Kanunu tebliğinde bu harcamanın yapılmış olmasını ve işletmenin mal varlığında bir azalma meydana gelmiş olmasını istiyor. Ayrıca tebliğde sık sık götürü gider kaydı diye bir ifade var. Yani burada idare hem harcamanın fiilen yapılmasını hem de bu yapılan harcamanın muhasebe kayıtlarında götürü gider kaydı olarak ayrıca gösterilmesini istiyor. İdarenin, yani Danıştay'ın, idarenin görüşü bu şekilde. Danıştay'ın bunun tam karşısında görüşleri var. Bu şekilde özelgeleri ve kararları mevcut. Ancak idare bu konuda çok katı. Böyle bir durumun tespiti halinde mükellefe vergi ziyayı cezası uygulayabiliyor. Bu görüşünde herhangi bir şu ana kadar yumuşama
Danıştay kararı var deseniz de
var da dese de ama mükellefler bunu bazen göze alarak bu uygulamadan yararlanıyor. Son zamanlarda bizim mükelleflerimizin içerisinde de bu uygulamadan biz bu riski göze alıyoruz diyerek yararlanmak isteyenler oluyor. Böyle bir durumda da eğer itilaflı bir durum oluşması durumunda da dava yolu açık durumda.
Peki son sorum da şu Emre Bey. Götürü gider gelir ve kurumlar vergisi beyannamelerinde ayrıca gösteriliyor mu?
Gelir vergisi beyannamesinde böyle bir alan yok maalesef. Ama kurumlar vergisi beyannamesinde götürü gider uygulamasının yararlanması ile ilgili bir evet linki var, tik kısmı var. Oraya işaretleniyor ve ne kadar götürü giderden yararlanıldığı tutar olarak oraya ekleniyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey biraz önce bahsettiğim gibi bazı mükelleflerin Danıştay kararlarını esas alması durumunda. Yani harcamanın yapılmasını veya işte bir muhasebe kaydının oluşmasını kabul etmemesi durumunda, bu riski göze almaları durumunda bazen şöyle hatalarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Mükellefler hem muhasebe kaydıyla götürü gider yapıyorlar hem de aynı zamanda kurumlar vergisi beyannamesinde bunu indirim bölümünde tekrar gösteriyorlar. Burada tabii böyle bir durumda da mükerrer bir indirim söz konusu oluyor ve bu da fark edilmezse ileride vergi ziyanına yol açabiliyor.
Çok teşekkürler Emre Bey.
Rica ederim.
Bugün ihracattaki götürü gider uygulaması ile ilgili bizi aydınlattınız. Umarım yeni bir söyleşide yeni sorularımızla tekrar bir arada oluruz.
İnşallah. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Tüm meslek mensuplarına tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz.